Merhaba, LG G3'e CM13 kurduk. Hemen göstereyim. CM13'ün 14 Şubat Nightly sürümü. Android versiyonu da 6.0.1. Arayüz olarak CM13'ün arayüzünü daha çok seviyorum stock ROM'a göre. Daha akıcı geliyor ve gereksiz uygulamalar olmadığı için daha bana rahatmış gibi geliyor ve bence daha rahat, daha hızlı. Genelde bazı CM13 veya CM sürümlerinde hatalar olabiliyor. Bazı uygulamalar açılmayabiliyor, donma olabiliyor, lag olabiliyor. Bu sürümde şu ana kadar hani 2-3 haftadır kullanıyorum. Herhangi bir lag veya bekleme olsun, hata olsun almadım. Bu yüzden gayet memnunum. Bu sürümde radyo gelmiş. Kulakla beraber gayet güzel, kaliteli bir şekilde dinlenebiliyor. Onun dışında kamera güncellenmiş. Şöyle ekstra özellikler gelmiş. Yine kamera çekim olarak, video çekim veya kamera fotoğraf çekim olarak kalitesi gayet güzel. Memnunum. Bunun dışında hemen şöyle galeri şöyle. Yine galeri güzel. Şuradan Antutu benchlerini açayım. Antutu'dan 48.000 aldı. Geekbench'ten de şöyle şu şekilde. Hemen kısaca uygulama açılışlarına bakalım. Şu an bu uygulamalar açık değil. Baştan açıyorum hepsine. Yani gayet hızlı ve akıcı geliyor. CM13 ortalamada RAM'i 1 GB civarında kullanıyor. Sonuçta 3 GB'lık telefonda 1 GB gayet iyi. Mesajlaşma penceresi şöyle tatlı bir pencere. Arama ekranı şöyle güzel. Kısa yolları güzel. Şöyle rehberimiz. Bu benim müzik uygulamam. Galeriyi yine şöyle gösterdik. Bu benim S dosya uygulaması. Şimdi haritalara bakalım hemen. Şöyle ayarlar kısaca şöyle göstereyim hemen. Ben İngilizce kullanıyorum. Türkçe ayarlayabilirsiniz. Her dil seçeneği var. Tuşların kısa yolları güzel olmuş. Ben onları beğendim. Örneğin şu tuşa basılı tutunca bir önceki uygulamaya geçiyor. Yani kullanışlı olmuş aslında. Ayrıca sistemi biraz hızlandırmak için geçiş hızlarını ayarlayabiliyoruz. Developer Options'tan. Şöyle şuradan Şurada Animator Duration Sale. Bu genelde 1 oluyor. Ben bunu biraz kısalttım. 0.3'e çektim. Hani geçişler daha hızlı oluyor aslında böyle yapınca. Hani uygulama açılış kapanışları, geçişleri daha hızlı oluyor. Bunun dışında pek söyleyebileceğim bir şey yok. Şu şekilde ikinci ekran gelmiş bildirimleri de. Bayağı da bir uygulama açmışız. <laughs> Bu kadar. Güle güle.